Şimdi Mahmut mi? Bu benim ikinci avradım.
İkinci mi?
İkinci he.
İyi güzel.
He. Bunu ben önceki avradımdan daha çok seviyorum.
Aman aman bırakma bunu ha.
Şimdi ama bu beni bırakacak. Ne yapak?
Yok, niye ola?
Vallahi diyor ki sen diyor çok sikiyorsun beni diyor.
Sikirse daha iyi ya.
Ya iyi de çok sikiyorsun diyor.
Çok, çok sıkacaksın ya. Az sıkı olmaz ya.
Bu da fazla sevmiyor fazla sıkışmayı.
Yok ha, fazla sıkacaksın. Onu avradın ki yarak.
İyi de bazıları azı seviyor, bazıları çoğu seviyor.
Yok bak hele.
Bu da azı seviyor.
Şimdi bak hele. Her adam avradı dike sikerse iyi olur. Dike sikerse avrat dayanmaz.
Neye sikerse?
Dike sikecek, dike.
Dikenen ya.
Götünün altına yastık koyacak.
<laughs> Yani amuda kaldırmayacak, altına yastık koyacak.
Yok. O toprağa yatır koydun o kendi eline kaldırır.
İyi mi olur o? Oo, açığa çıkar diyor, ne mi?
Ah. Elini. Oğlum karşıdaki adam amcı.
Aa,
Öyle eğlence değil.
senin amca olduğunu bildiğim için işte ben sana soruyorum bu işleri.
Bak hele.
Yavaş konuş.
Dur oğlum. Sen bu avradın ikisini de bırakma.
Vallahi bilmiyorum ki nasıl da ya.
Hele öteki tatlı veriyor kereneci.
Mahmud'um. Ya bu daha tatlı ya.
Ben öleyim ben madenlere gideyim. Bizi mi doyuyor? Bak hele.
Sen şimdi gün gelmiş geçirmiş adamsın. Sen ne yap?
Bak hele ikisini de bırakma.
İkisini de mi bırakmayın?
Biri ölü biri kalır oğlum. Bırakma oğlum. O ikisi de ekmek istiyor.
İkisi de ölmezse senin yaşına gelince ne bok yiyeyim ben?
Allah bilir.
Kuş çalışıyor mu şimdi senin?
Çalışır.
İş görür mü?
Hani o çok da iki tane gider. İki baş gider.
<laughs> İki baş gider.
88, 89'a gidiyorum abi.
İyi tamam da şimdi hadi bu yaşa geldim, ikisi de ölmedi. Ne bok yiyeyim?
Oraya Allah bilir. Oraya bir şey veremem. Oraya tercih, ben oraya konuşamam seninle.
He.
Ama eğer bunun hangisi sana güzel itaatli yapıyorsa onu bırakma.
Şimdi ilk avradım kötü. Allah canını alsın.
Kötüyse onu sikme gari. Öteki.
Ama ya ne öğreneceksin nikahında işte mecbur gelip gidiyor. <coughs> Ama bu da hem güzel, hem itaatkar, hem hürmetkar.
Bunu bırakma.
Bunu bırakmayayım mı?
O birinde gene de elinden bırakma. Yani boğazını gör. Günah. Ondan kaç çocuk var?
Bir tane.
Bundan
Bundan yok.
bunun doyulmuyor mu?
Oluyor, olmaz olur mu da biz korkumuzdan yapamıyoruz işte.
Yap ya. Bir tane.